Herkese iyi akşamlar. 15 Mart Cuma İzmir At Yarışı Bülteni ile sizlerle beraberim. Yarın Antalya ve İzmir var ama ben İzmir yarışlarını tercih ettim. Bugün de zaten hani verdiğimiz yorumlarda, yani videoda biz çime göre yapmıştık ama yarışlar kuma döndükten sonra zaten şablon paylaştım. O şablonda yakaladığı ilk ayak 9 alternatif banko adayımızdı. Yine ikinci ayaktaki 9 numara alternatif banko adayımız. Seçerhan hiç geçirmez demiştik zaten, dünden söylemiştik onu. Günün son ayağında da 3 numaralı Kıvırcık Mehmet güzel bir sürpriz yaptı ve ikramiye 4900 lira gibi bir rakam verdi. Birçok arkadaşımız da yakaladı bunu zaten ve sonucunda da güzel bir gün geçmiş oldu. Bütün yarışseverler, bizi izleyen birçok kişiye, takip eden birçok kişi. Bu şablonu da ben dün herkese açık paylaştım. Genelde kanal abonelerimize paylaşıyoruz. Hani katıl ve üstü abone olan arkadaşlarımıza. Herkese de paylaştık ve yoruma da yazdık zaten. Ama işte burada sizin yapmanız gereken şey bildirimleri açmak arkadaşlar. YouTube'da Gizli Ekürü kanalına girdiğinizde orada bir çan var. O çanı eğer aktif hale getirirseniz benim yaptığım bu topluluk sekmesindeki paylaşımlar, şablonlar sizlere de ulaşır. O yüzden de ona dikkat edin ve birçok da yeni abonemiz oldu. Hepsine de çok teşekkür ediyoruz. Ve abone olmayı da unutmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız bu tarz içeriklere de sizler de ulaşırsınız. Zaten ücretsiz. Kanalımız herkese açık. Herkesi de bekliyoruz. Şu an için 5600 bandına yaklaştık. Daha da yükseleceğini ve birçok yarışseverin de bizi tercih edeceğini de düşünüyorum ve umut da ediyorum. Hepinize de çok teşekkürler bu konuda. Yarın İzmir yarışları da enteresan bir yarış günü. Tabii ki bakıldığında da 9 tane yarış var ve Maiden'lar çim pistte. Bugün çim pist koşmamıştı ama İzmir'de güzel bir hava olduğunu söyledi arkadaşlarım ve yarın için yağış beklenmiyor. Çim pistinde kuruması tabii ki bizi mutlu edecek ve çim piste göre de yorumlar yapacağım ama çim pist tekrardan iptal olur, kum piste döner ise ona göre de ben tekrardan şablon olarak sizlere atacağım. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu İzmir yarışlarına geçersek de günün birinci koşusu Maiden 1300 mesafe çimde koşulacak bir yarış. Burada da çim yarışını bekleyen birçok safkan var. Daha önce kum yarışlarında koşan ya da çim yarış denenip sonra kumda başarılı olamayınca geriye alınmış isimler var. Ben burada günün başlangıcını 8 numaralı Kanzaki ile yapacağım. Bay Çiftçioğlu, Seniha Sultan bu safkan hayatında koştuğu iki tane kum yarışı var.
Ve Safkan'ın da ben çim pedigrisi olduğuna çok eminim. Hayatının ilk yarışında müthiş bir üçüncülük yapmıştı. Ben çok beğenmiştim o sprintini. Ama Safkan'ın kumu yapamadığı belliydi hani aksiyonlarından. Yarın için ben çim pistte Kanzaki'ye öncelik vereceğim. Yine rakip haznesinde 2 numaralı Flash Boy. Bu Safkan da şöyle söyleyeyim, Muzaffer Buğdacı'ya ait. Bugün de koşmuştu Şık Turbo. 243 gündür koşmuyor. Fakat Erhan Aktuğ da Safkan'ın üstüne gitmiş. Çünkü Kanzaki'deydi bu isim. Yani Erhan Aktuğ iki yarışında Kanzaki'ye bindi. Fakat bu yarışında Flash Boy'u tercih etmiş ki bu da Muzaffer Buğdacı ile olan anlaşmasıyla ilgili sanırım. Çünkü onun atlarına genelde Erhan Aktuğ biniyor. O yüzden de Flash Boy'a gitmiş diyebilirim. Yine 3 numaralı Kızıl Tegi hayatında koştuğu ilk 3 yaz çim yarışı ve çok etkili sprintler atarak üçüncülük elde etmişti. Ama son yarışında da bir 15 gün önce yedincilik yaparken kum pistte hiç de Safkan'a dokunulmadı. Yani yarış boyunca bir kent arabasında bir yarış yaptı. Yine 7 numaralı Kaptan Ken Pachi, 1 numaralı Black Times. Bu arada Black Times'ın ekürüsü de yarın son ayakta koşacak. Biliyorsunuz o da Nevzat Avcı binmiş bu ekürünün iki safkanına da. Yani bakıldığında zorlu bir yarış. Yine burada son olarak da 11 numaralı Ultra Berli diyeceğim. Yani buradaki biraz çim yarışında ilk çimde birazcık zorlandım. Ama yine çim yarışlarının bir tanesinde de bir bankomuz var. Ama bu yarış hani banko verebileceğim bir yarışa benzemediği için yani çıkamadığım işin içerisinden birazcık fazla isim verdim. Önceliğim 8, daha sonra 2, 3, 1, 7 ve 11 şeklinde olacak. Yine hayatının ilk 4 yarışında çim koşan 10 numaralı Red Sonya'da yarın değerlendireceğim diğer isim. Gerçekten ilk maiden bana çok zorlu geldi. Çok sürpriz bir isim de gelebilir. Yani çok birbirine denk isimler bir araya düşmüş. Onu da söyleyeyim. O yüzden de günün ilk koşusunu biraz fazla geçtim arkadaşlar. Elinizden geldiğince siz de değerlendirmenizi yaparsınız. Geldik günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu handikap 14 H2 bir yarış ve 1200 mesafede koşulacak. Kanan bundan 63 gün önce katıldığı ve kazandığı yarışında çok güzel bir görüntü sergilemişti. Nazgar da son yarışını kazanırken yine ben çok beğendim. Yine 3 numaralı Boarding Pass son yarışında Kadir Tokaçoğlu binmişti bu safkana. Karamel temsilcisi ve kazanırken de yine bugün koşan birinci koşuda Maiden'da koşan Black neydi ismi onun? Black Times'ı geçmişti. Ekürüsüyle beraber. Ve yine Crypto Knight da kazandı Maiden'ın arkasından. Çok iyi koşamadı. Ama yarın 1200 mesafeli bir yarış. Ben yarışın da çok süratli gideceğini düşünüyorum. Hani baktığım zaman da kilo farkları olarak çok bariz kilo farkları yok. Ama ben burada nasıl söyleyeyim size, birazcık daha yarışın Yani sürprize açık olduğunda düşünüyorum işin aslı. O yüzden de biraz yine buraya da yine 5 ata kadar çıkacağım. Onu söyleyeyim. Ama iki tane bankomuz var birinci altılıda ve ikinci altılıda. O yüzden de artık bunun değerlendirmesini de siz yaparsınız. Benim önceliğim de 1 numaralı Nazgar. Neden Nazgar? Bu safkan bu grubun içerisinde iki tane yarış kazanan tek isim. 57,5 kilo gibi bir kilosu var. Çünkü M Uyar biniyor. Yani apranti indirimine gitmişler. Yarın içinde ben koşuya tempo vereceğini düşünüyorum. Ön tarafa kimseyi almayacaktır. Bir beyaz bayrak ayna yarış yapmayı isteyecektir. O yüzden 1 numaralı Nazgar bende ilk planda. Daha sonra 3 numaralı Boarding Pass yine benzer bir yarışta önünde giden ismin arkasında konuşlanıp son 300'lerde yaptığı atakla kazanmıştı. Yine 2 numaralı Kaan Han, bu isimde Mehmet Kaya biniyor ve katıldığı kazandığı yarış çok iyiydi ama bana biraz işleri eksik geldi. Safkan'ın kazandığı yarışın arkasından ikinci ayın ortalarına kadar herhalde bir galop göremedim. Bilmiyorum nerede yaptı. Çünkü 14 tane galop var. Birinci ayın 7'si ile ikinci ayın 25'i arasında hiçbir galobu yok. Tabi Safkan üstüne 5 tane galop yapmış ama yine de o arada verdiği ara beni biraz düşündürdü. O yüzden 3. sıradan yer vereceğim ve küçük oyunlar içinde bu 3 isim yeterli görünüyor. Yine 4 numaralı Kryptonite ve 6 numaralı Hızlı Emoş da benim değerlendireceğim son 2 isim. 3 isim de dediğim gibi 1, 3 ve 2 bu koşuda ekonomik kurgularda yeterli arkadaşlar. Daha da büyük oynayanlar, çok sürpriz ismi arayanlar da 4 ve 6'yı da değerlendirebilirler. Geldik günün 3. koşusuna. 1400 mesafede koşulacak şartlı 3 bir mücadele. Geçenlerde bu Uçan Kutluay çok favoriydi. Yani aşırı bir favoriydi. Gelemedi. Sağlamcan da yine katıldığı yarışında favori haznesindeydi. O da gelemedi. Ve bugün bakıldığında da şartlı 3 bir mücadeleye girmişler. Gerçekten de enteresan bir durum. Niye derseniz bugün 80 handikap 70 handikaplı iki tane isim gelip burada şartlı 3 koşuyor 160 bin liralık bir ikramiyeye. Demek ki safkanlar öyle düşündüğümüz kadar da iyi durumda değiller diye düşünüyorum. Belki de hani ya biz bu yarışları zaten kazanırız deyip kayıt yaptırılmış da yarışlar olabilir. O da ayrı konu çünkü birinde Mustafa Çiçek, birinde Mehmet Kaya var. Ama ben birazcık kıllandım işin aslı bu tarz yarışlarda böyle safkanların kayıt yaptırdığında ben birazcık düşünürüm. Onu net söyleyeyim. Tabii ki yarın çok fazla da yüksek AGF'lere çıkacaktır Uçan Kutlay ve Sağlamcan. Ama ikisine de baktığımda son yarışlarında önde giden isimleri atlayamadılar. Yanına bile yaklaşamadılar. Mesela Baskın Soy'la koştu geçen yarışında Uçan Kutlay. Bir türlü Baskın Soy'un önüne geçemedi arkadaşlar. Baskın Soy 3. olurken yarışın temposunu verip hani yarışa sert bir tempo koyduğu halde Uçan Kutlay onu atlayamadı.
Bir sonraki yarışında Baskın Soy ortalıkta yok. 6. oldu mesela. Yani Sağlamcan da aynı keza. Son yarışında Aydın Efes'in arkasına takıldı. Bir türlü olmadı. Şimdi yarın yine Baskın Soy çıkacak. Koşunun liderliğini alacak. Kim gelirse de kendini bitirecek yani. Kimse kovalamazsa Baskın Soy kazanacak. Yani enteresan bir yarış. Tabii ki bu Sağlamcan ve Uçan Kutlay'ı da biz geriye atamıyoruz da. Şimdi handikap olarak da yüksek isimler koştukları yarışlar belli. O yüzden de yarın yine ilk iki sırada Uçan Kutlay ve Sağlamcan diyeceğim. Bunların rakibi olarak arkadaşlar en ciddi rakiplerinde 4 numaralı Raşit abi olarak gördüm. Neden derseniz Nevzat Avcı Uçan Kutlay'ın İstanbul'da koştuğu ve ikinci olduğu o Öztek Bey yarışında Uçan Kutlay'a binmişti fakat bugün binmemiş arkadaşlar. Yine Baskın Soy'la hayatını kazandığı ikinci yarışındayken Nevzat Avcı vardı. Ona da binmemiş. Raşit abiyi özellikle kazandığı yarış sonrası tercih etmiş. Bu durumda da ben Raşit abi yazmadan yarın altılı oynayamam. Onu net söyleyeyim. O yüzden de 3. sırayı da Raşit abiye verdim. Yine 1 ve 3 nolu safkanlar yani Baskın Soy ve Oğlum Yunus da benim değerlendireceğim son iki isim oldu. Burada çizgi falan çizmiyorum. Direkt 5 ismi de şans verdim arkadaşlar. 7, 5, 4, 1 ve 3 şeklinde olacak günün 3. koşusu bende. Geldik günün 4. koşusuna, yine bir maiden ve bu maiden'da da benim bir banko adayım var arkadaşlar. O isim de 4 numaralı Nihat Can. Bir Torok temsilcisi. Yarın Mehmet Kaya da binecek. Hayatında koştuğu ilk yarışında 5. olurken çok fazla da sıkılmadı. Direkt çim hedeflenen bir yarış. Hakna'nın da ekürüsü. Geçenlerde koştuğunda da Hakna yine yarış kazanmıştı. Arman Okan'ın sahibi olduğu safkanlara da daha önceki dönemlerde Mehmet Kaya'nın da çok bindiğini hatırlıyorum ve o Mehmet Kaya ile birlikte de yarış kazanıyorlardı. Yarın Safkan'ın galoplarına ve hazırlıklarına baktığımız zaman da zaten 44 tane galop ve son koştuğu yarışın arkasından yine 1200'den gelip yine son bir 600 galop şeyi var, sprinti var. Safkan hazır. Yarınki yarışı da heyecanla bekliyordur at sahibi de. Mehmet Kaya da bu atla kazanmayı düşünüyordur. Ben yarın için 2 altılıyı da birbirine bağlayan bu koşuda, yani 2 altılıyı da birbirine bağlıyor. Sonuçta yani çok riskli bir tek olsa dahi benim için yarın günün 4. koşusunda 4 numaralı Nihatcan benim net bankom arkadaşlar. Geldik günün 5. koşusuna, 1200 mesafe çim pistte koşulacak bir surat yarışı. Tabii ki tanıdığımız bildiğimiz isimler bir arada. Aksuan gibi ön tarafa gitmeyi seven, yine ön tarafı isteyecek isimlerle dolu bir yarış olacak. Çim piste çıktılar ve çim pistte de Tabii ki farklı isimler de burada gözümüze takılabilir. Ben bu koşuda önceliği de yine 1 numaralı Aksuan'a vereceğim. Üstünde bugüne kadar yarış kazanamadı. Bu ekürü de bu arkadaşımızı destekliyor yani devamlı at veriyor. Bir türlü kazanamasa da yarın ben 3. kulvardan çıkacak. Hemen böyle liderliği alacaktır. Yarışı da bitirmeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Yalnız banko vermiyorum ya da herhangi bir şeyim yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sadece ilk sıradan vereceğim Aksuan'ı. Daha sonra 2 numaralı Rock Iron. Bu safkanın çim pistte de yaptığı müthiş yarışları var ki grubunda en yüksek 2 handikap zaten Rock Iron ve Aksuan, bu iki isim de yarın şartlı 5 yarışta kazanmaya en yakın iki isim. Küçük kurgulara, az oynayacaklara ya da misli kuponlara bu iki safkan yeterli. Yalnız benim burada sürpriz yapabileceğini düşündüğüm isimler de var. Bunların başında da 11 numaralı Köy Ağası Demir geliyor. Şimdi bu safkana baktığımız zaman son dönemlerde biz devamlı kum pistte gördük. 30 kere kum pistte koşup bugüne kadar hiç kazanamamış bir isim. Hayatında kazandığı 5 yarışını da çim pistte kazanmış bir isim. Şimdi son dönemde şu totoya baktığınız zaman 8 kere kumda koşmuş ve 8'inde de hep ikincilik, üçüncülük ve tabela eşiğinde de yer bulurken bir türlü birinci olamamış. Fakat bu at tam bir çim atı arkadaşlar. 7 yaşına gelmiş olan Murat Akça'ya ait olan bu safkan Kaysberg Fatoş yavrusu ama tam bir çim atı. Yarın de ikinci kulvardan çıkıyor. Hemen bariyer dibine yapışıp bu öndeki Aksuan'ın ve erken hamle yapacağını düşündüğüm Rock Iron'ın hemen gerisinde yarışa dönüp bariyer dibinden yürüyeceğini düşünüyorum. Yarın için ben de 3. sırayı yer aldı. Yine 4 numaralı Bana Müsaade. Bu isim de 94 handikaplı ve gözlerden uzak kalmış bir isim. Hayatında koştuğu 23 yarışın 4'ünü de zaten çimdeki 23 yarışının 4 tanesini kazanmış bir isim. Son dönemde de İstanbul'da 3 ay aranın arkasından da bir yarış gördü. Direkt İzmir'e getirmişler. Yarın bu yarışta da en şanslı benim gördüğüm 4. isim de o. Yine Aslan Turbo 9 yaşına kadar geldi. 103 günlükte bir arası var. Ama tabii en iç kulvardan çıkıyor o da. Yarın o da bu sürat yarışlarını sever. Onu da değerlendirebilirsiniz. Benim burada önereceğim isimler bu kadar. Yani 5 ismi önereceğim. 1, 2 küçük kurgulara yeterli. Daha sürpriz isim arayanlara 11 Köy Ağası Demir özellikle arkadaşlar ve özellikle öneriyorum. 25 günlük arada koşabileceği yarış vardı, koşmadı. Buraya hedef yapmışlardır. Yine 4 numaralı Bana Müsaade uzun bir sürenin arkasından gelip yarış görmesi tesadüf değil. Handikapı da yüksek yazılır. Yine 11 numaralı Aslan Turbo'da benim değerlendireceğim son isim. Sıralamam 1, 2, 11, 4 ve 12 şeklinde.
Geldik kısa vade 9 Buca Belediye Başkanlığı koşusu. Hiç yorum yapmaya gerek yok arkadaşlar. Yoruma kapalı bir koşu. Varden Kılıf'ın 1400 mesafe, 1200 mesafe, 1300 mesafede geçilmesinin imkanı yok. Buradaki İzmir'deki herhangi bir safkana. Eğer ki mesafe uzun olsa şansları olur. Ama bu mesafelerde filan bu safkanı geçemezler. Yarın için Varden Kılıf'ı da sizlere günün net bankosu olarak söyleyeceğim. Hiç yanına at yazılmaz yani. O yüzden de bu koşu bizi yarın iki altılı içinde elimizi rahatlatan koşu diyorum. Günün net bankosu 4 numaralı Varden Cliff. Geldik günün 7. koşusuna. Günün 7. koşusunda 1600 mesafeli bir yarış. Son dönemlerde Obrada acayip bir form yakaladı ve bu yakaladığı formla da 3'te 3 yaptı. Hiçbir sözüm yok. Ama bir türlü starta sokamadıkları da be. Bursa'dan gelen ve 8 yaşında olmasına rağmen son dönemde benim çok formda gördüğüm bir El Patron. Çatalkaya ve Poker Face'te benim değerlendireceğim isimler. Neden bunlara gidiyorum, neden Obrada'yı tek atmıyorum dersek bir kere mesafe 1600 oldu ve stilinde rakipleri de mevcut ve artık safkanın ön tarafta boş bırakırsanız sizi hiçbir şans tanımayacağı da aşikar. Son katıldığı son iki yarışını kazanırken zaten satış koşulları da olduğu için safkanın hani gücünü de tam göremedik. Derece olarak iyi fakat yani bakıldığında da rakip haznesinde de kötü isimler vardı. Çok rahat istediği tempoları verip yarışları bitirmişti. Yarın yarış şartı 4 bir mücadele ve sanırım burada Yamak 2'de bir yarış. Yani öyle olunca da ne kadar iyi olursa olsun İbrahim Sefa Söğüt yani bu safkana bir şeyler yaparlar diye ben kafamdan geçiriyorum. O yüzden de banko vermeyeceğim. Tabii ki siz bu safkanın son 3 yarışındaki birinciliğine istinaden ben bu safkanı tek atacağım kardeşim derseniz de ona da saygı duyarım. Ama handikap olarak 90 handikapta olan Obrada'nın yanındaki rakiplerin de 89, 88 ve 87 handikaplı olduğunu da unutmayın derim. O yüzden de ben Obrada'yı ilk planda önersem de en yakın rakibi son yarışlarında bir türlü içeriye baksa sokamadıkları 6 numaralı Dabbe diyeceğim. Yine 3 numaralı El Patron bence yarın yapacağı o etkili sprintiyle sonlarda Obrada'yı yakalama şansı var. Yine Poker Face son dönemde ben çok formda görmüyorum. İkincilik de olsa dördüncülük de olsa iyi koşmuyor ama yazılır. Yine 1 numaralı Çatalkaya'da bu sürprizci ETP ile yarın değerlendirilebilecek diğer isim. Sıralamamda 2, 6, 3 öncelikli. Daha sonra 4 ve 1 şeklinde olacak günün 7. koşusunda.
Geldik günün 8. koşusuna. Günün 8. koşusu da yine şartlı 3 X bir yarış. Burada da benim favorim 4 numaralı SS Rain. Safkan'ın 33 günlük bir arası var ama mesafe uzadıkça koşacağı da benziyor. Zaten hayatında kazandığı ilk iki yarışında da iyi kaleyle kazanmıştı. Grubunda en fazla yarış kazanan ismi. Şimdi ben bu ismi de geriye atamam. Büyük ihtimalle yarın önde bekleme yapacaktır. Queen of Happiness'ın yarın önde kaçacağını düşünüyorum ama Maria Queen de yarın en yakın takipçisi olacaktır. Ön tarafa kendini atacaktır. Yine 1 numaralı Lovely Liza da uzayan mesafede etkili koşar. Yarın ben burayı hani 4, 5, 2 ve 1 şeklinde tutuyorum. Zor da bir yarış. Hani bu yarış kolay da olabilir. Bir bakarsınız 5 numaralı Queen of Happiness önde kuracağı tempo ile yarışı da bitirebilir. Bir bakarsınız hiç beklenmedik bir at da gelebilir. Yani zorlu bir yarış olarak görüyorum ben. Çünkü Queen of Happiness'in tempoları yukarı çekeceği yarışta handikap olarak da zaten en yüksek isim de yine 4 numaralı SS Rain. Eğer erken hamleler olursa yarış çok karışır. O yüzden de ben bu koşuyu birazcık da garantilemek adına 5 şey pardon 4 öncelikli, daha sonra 5, 2 ve 1 şeklinde geçmeyi düşünüyorum. Burada daha da sürpriz arayan da 8 numaralı Perfect Speed'i Gökhan Gökçe ile değerlendirebilir. Geldik günün son koşusuna, yine bir maiden. Burada da bir alternatif banko adayım var. O isim de 1 numaralı Ateş Prens. Ateş Prens katıldığı ve ikinci olduğu bir yarışı vardı. Onlara Nevzat Avcı vardı. Yarın Murat Yeniçeri'nin zaten ilk Black Times'ına da Nevzat Avcı biniyor. Bu koşudaki safkanla da Nevzat Avcı biniyor ve Nevzat Avcı ile zaten bir ikincilik elde etmişti. Safkan'ın bir start problemi olduğunu artık herkes biliyor. Grubunda 37 handikaplı en yüksek ismi. Yarın 1300 mesafede çıkacaktır. Yalnız Cougar'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu Cougar'ın sahibi Eray abi, bizim Eray Hazar ve Eray Hazar Cougar'la ilgili bana söylediği şeyde Mustafa çok baskın bir orijin ve çim pistte benim Cougar'ın yavrularının daha iyi koşacağını söyledi bana ki Volka Maria gibi bir isim vardı. Adana'da hatırlarsınız, çim pistte müthiş bir sprint yapıp kazanmıştı. Bir süreç kumda meydandan çıkamazken çim pistte uçarak yarış kazanmıştı. Yani ben Ateş Prensi de bu grupta alternatif banko adayı olarak sizlere sunuyorum arkadaşlar. Bu ismin olmaması halinde, yani bu ismin bir start problemi var. Hadi diyelim startta kaldı. Bir sıkıntı yaşadık. O zaman iş karışır arkadaşlar. 9 numaralı Meleka, 11 numaralı Queen of Pelin, 10 numaralı Pehlivan Kızım burada devreye girer. Yine burada çok sürprizde bir isim arayanlara 2 numaralı Beraz. Yani çok zorlanırız arkadaşlar. O yüzden ben 1 numaralı Ateş Prens alternatif bankom.
Yine bu pardon 6 numaralı Stormy benim yazdığımda vardı. Stormy de hayatının ilk yarışının iki tane yarışında çimde koşunca demek ki safkanın çim pedigrisine güveniyorlar. Onu da ekleyelim arkadaşlar. 1 numaralı Ateş Prens alternatif bankomuz. Hem iki tane Murat Yeniçeri'nin iki atına da Nevzat Avcı biniyor. Ayrıyeten bir Cougar temsilcisi ve Cougar'ın çimde daha iyi olacağını ben size net söyleyeyim. Ateş Prens ilk atımız ve alternatif bankomuz. Daha sonra 9 numaralı Meleka, 11 numaralı Queen of Pelin, 10 numaralı Pehlivan Kızım, 6 numaralı Stormy ve 2 numaralı Beras olacak. Oo, 22 dakikayı bulmuşuz arkadaşlar. Bayağı uzun olmuş. O yüzden kusura bakmayın. Hepinize yarın için bol şanslar. Yazdığınız ganyan olsun diyeceğim.